Bu dersimizde üçgende açı ve kenarlar arasındaki bağıntıları inceleyeceğiz. Birinci özelliğimiz şu. Üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Yani A açısı B açısından, B açısı C açısından büyükse bu açıların karşısındaki kenarlar içinde aynı sıralama söz konusudur. A kenarı B kenarından, B kenarı da C kenarından büyük olacaktır. Dik üçgende en büyük açı dik açı olduğundan dik açının karşısındaki kenar hipotenüs en uzun kenardır. Yine bir üçgende bir tane geniş açı olabileceğinden geniş açının karşısındaki kenar o üçgenin en büyük kenarıdır. A B C üçgeni geniş açılı bir üçgen olduğundan yüz derecenin karşısındaki kenar en büyük kenardır. B D C üçgeninin iç açılarına bakalım. C açısının ne olması lazım? altmış bir derece olması lazım. Buradaki en büyük açı altmış bir derecelik açı olduğundan bunun karşısındaki kenarın en büyük olması için yani B D kenarının B C'den de büyük olması gerektiğini görüyorum. Dolayısıyla en büyük kenar uzunluğu B D uzunluğudur. Şimdi de üçgen eşitsizliğinden bahsedelim. Bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyük olmalıdır. B kenarı için A artı C'den küçük, A eksi C'nin mutlak değerinden büyük. C kenarı için A artı B'den küçük, A eksi B'nin mutlak değerinden büyüktür diyorum. Üçgen eşitsizliğine göre x uzunluğu iki ile on arasında olacaktır. iki ile on arasında x'in alabileceği değerler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olduğundan toplam yedi tam sayı değeri alabilir. A B C açısı A C B açısından büyük olarak verilmiş. Buraya alfa, buraya da beta dersem alfa büyük, beta olarak verilmiş. Bu durumda alfanın karşısındaki beş, beta'nın karşısındaki y dersem y'den büyük olmak zorundadır. Yani y uzunluğu beşten küçüktür. X, y artı beşten küçük olduğundan dolayı üçgen eşitsizliğine göre y de beşten küçük olduğundan x uzunluğu nedir? ondan küçük olmak zorundadır. Dolayısıyla x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri dokuz santim olur. Soruda verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerleri sorulmuş. B C kenarı hem D B C üçgeninin hem de A B C üçgeninin kenarı olduğundan her iki üçgen için üçgen eşitsizliğini yazmam gerekir. D B C üçgenine göre üçgen eşitsizliğini yazarsam x beş eksi dörtten büyük, beş artı dörtten küçük olacaktır. A B C üçgenine göre üçgen eşitsizliğini yazarsam x on bir eksi yediden yani dörtten büyük, on bir artı yediden on sekizden küçük olmak zorundadır.
Her iki eşitsizliği sağlayan x değerlerini bulmak istiyorsam alt sınırlardan büyük olanı, üst sınırlardan küçük olanı alırız. Dolayısıyla bu iki eşitsizlikten x'in dört ve dokuz arasında değerler alabileceğini görüyorum. Dolayısıyla x'in alabileceği tam sayı değerleri beş, altı, yedi ve sekiz olacaktır. Şimdi de dar ve geniş açılı üçgenlerde kenarlar arasındaki bağıntıları görelim. Şöyle düşünüyoruz. Eğer A açısı dik açı olsaydı, Pisagor bağıntısından A'nın karesi B kare artı C kareye eşit olmaz mıydı? Fakat A açısı dar açı olduğundan açı küçülünce karşısındaki kenar da küçüleceğinden A kare küçük B kare artı C kare olacaktır. Soruda A B C açısı dar açı olarak verildiğinden eğer dik açı olsaydı bu üçgen altı sekiz on üçgeni olur ve x uzunluğu on santim diyebilirdik. Fakat dar açı olduğundan x ondan küçük olması gerekir diyoruz. Dolayısıyla x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri dokuzdur. Geniş açılı üçgende de aynı şekilde düşünüyoruz. Eğer açımız dik açı olsaydı A kare B kare artı C kare eşit olurdu. Fakat açı büyüyünce karşısındaki kenar da büyüyeceğinden dolayı A kare büyük B kare artı C karedir deriz. X'in alabileceği tam sayı değer kümesi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgende taban açıları eşitti. Bu iki açı doksan derece veya doksan dereceden büyük olabilir mi? Olamaz. Neden? doksan derece dersem zaten üçgenin iç açıları yüz seksen derece. O halde ikizkenar üçgende taban açılarının dar açı olması gerekir. Dar açının bütünleri de nedir? Geniş açıdır. O halde geniş açının karşısındaki kenar on beşin karesi büyük, diğer kenarların kareleri toplamı olacaktır. Buradan x kare küçük on beşin karesi eksi on ikinin karesi diyebilirim. dokuzun karesi artı on ikinin karesi on beşin karesiydi. Hatırlarsanız dokuz, on iki, on beş üçgeninden on beşin karesi eksi on ikinin karesi de dokuzun karesi olduğundan x uzunluğu dokuzdan küçük olacaktır. Aynı zamanda üçgen eşitsizliğine göre x A D C üçgeninde on beş eksi on ikiden üçten büyük, on beş artı on iki yirmi yediden de küçüktür. Bu iki eşitsizliği sağlayan x değerleri nelerdir o halde? dört, beş, altı, yedi ve sekiz tam sayı değerleridir. Bunu küme olarak gösterirsek tam sayı değer kümesini elde etmiş oluruz.
Çeşitkenar bir üçgende aynı köşeden çizilen yükseklik, açıortay ve kenarortay arasında buradaki eşitsizlik söz konusudur. Yani yükseklik açıortaydan, açıortay da kenarortaydan küçük olacaktır. Bu tabi çeşitkenar üçgende. İkizkenar üçgende hatırlarsanız yükseklik, kenarortay ve açıortay aynı doğru parçasıydı. Buna dikkat edelim. Üçgende açılar arasındaki sıralama karşılarındaki kenarlar için de geçerliydi. Yani A büyük, B büyük, C diyebiliyoruz. Fakat yardımcı elemanlar arasındaki sıralamayı bulurken kenarlar arasındaki sıralamanın yönünü değiştirmem gerekir. Yani bu ne demektir? A kenarına ait yükseklik küçük, B kenarına ait yükseklik küçük, C kenarına ait yüksekliktir. Veya A açısına ait açıortay, B açısına ait açıortaydan, o da C açısına ait açıortaydan küçüktür. Aynı sıralama kenarortaylar arasında da bulunur. Yani kenarlar arasındaki sıralamanın yönü yardımcı elemanlarda değişir. Soruda verilen eşitlikten ilk ikisini kullanalım. A kenarına ait yükseklik B kenarına ait açıortaya eşitmiş. Çeşitkenar üçgende bir köşeden çizilen yüksekliğin açıortaydan küçük olması gerektiğini buluyorum. O halde buraya B kenarına ait açıortay dersem B kenarına ait açıortay A kenarına ait açıortaydan küçük oldu. Yardımcı elemanlar arasındaki sıralama kenarlar arasında yön değiştirdiğinden B kenarının A kenarından büyük olduğunu buluyorum. Verilen eşitlikte son ikisini kullanalım. B kenarına ait açıortay C kenarına ait kenarortay eşitmiş. Yine bir köşeden çizilen açıortayın kenarortaydan küçük olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buraya da C kenarına ait kenarortay dersem kenarortaylar arasındaki sıralama bu. Kenarlar arasındaki sıralama yön değiştireceğinden C büyük B olarak bulurum. Yani B A'dan büyük, B C'den küçük olduğundan dolayı sıralamamız A küçük B küçük C şeklindedir. Diğer bir özelliğimiz de şu. Bir kenarları ortak olan iç içe iki üçgenden içtekinin çevresi daha küçük olacağından B D artı D C uzunluğu A B artı A C uzunluğundan küçük olacaktır. Üçgenin içindeki kırıklı çizgilerin uzunlukları toplamı yan kenarların toplamından yine küçüktür. Yani B D artı D E artı E C uzunluğu toplamı A B artı A C'den küçük olacaktır.
Soruda D B artı D C toplamı kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Buraya x, buraya da y dersem x artı y on üçten büyük olacaktır üçgen eşitsizliğine göre. Aynı zamanda x artı y yedi artı dokuzdan da küçüktür. Dolayısıyla x artı y uzunluğu on üç ile on altı arasında değerler alır. on dört ve on beş değerlerini alabileceğinden iki farklı tam sayı değeri alabilir. A B C'de bir dörtgen, A, B, C ve D kenar uzunlukları A C ve B D'de köşegenler olmak üzere karşılıklı kenarların toplamı köşegenlerin toplamından küçüktür. Yani A artı C köşegenlerin toplamından küçük olduğu gibi B artı D yine köşegenlerin toplamından küçüktür. Aynı zamanda köşegen uzunluklarının toplamı çevreden daha büyük ve çevrenin yarısından daha küçük olamaz. Bir üçgenin içerisindeki bir P noktasını köşelerle birleştirdiğimde köşelere olan uzaklıklar toplamı çevreden küçük, yarı çevreden büyük olmak zorundadır. Bu soruda da P noktasının köşelere olan uzaklıkları toplamını alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biraz önce söylediğim özelliği bu soruda kullanabiliriz. Yani P noktasının köşelere olan uzaklıkları toplamı x olsun. X çevreden küçük, yarı çevreden de büyük olacağı için bu eşitsizliği yazabilirim. Bu doğrudur. Fakat kenarlar ayrı ayrı verildiğinden dolayı bu toplam en büyük iki kenarın toplamından küçük olmalıdır. Yani şöyle düşünüyoruz. Burada en büyük iki kenar uzunlukları altı ve yedi santim olduğundan dolayı P noktasını C noktasına doğru yaklaştırdığımızı düşünüyoruz. P noktası hiçbir zaman C noktası olamayacaktır. Yani altı artı yedi olamayacaktır. altı artı yediden küçüktür. Yani x'in alabileceği en dar aralık bu durumda on üçten küçük olması gerektiğinden dolayı bu şekildedir. Ve buradan x'in alabileceği en büyük tam sayı değerinin on iki olması gerektiğini buluyorum. Buna lütfen dikkat edelim. Tabi bu durum kenarlar ayrı ayrı verilirse düşünülmeli. Sadece çevreyi vermişse yukarıdaki eşitsizliği kullanarak soruyu çözüyoruz. Bir üçgende kenarortay uzunluğu kenarların toplamının yarısından küçük, farkının mutlak değerinin yarısından da büyüktür. Özelliği kullanarak altı küçük dört artı x bölü iki diyebilirim. Buradan dört artı x büyük on iki ve x büyük sekiz santim olarak bulunur. Yani x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri dokuzdur. Fakat bu soruyu özelliği kullanmadan da yapabilirdik. Bunun için D noktasından A B kenarına paralel çiziyorum.
D E doğru parçası A B C üçgeninin orta tabanı oldu. Buradaki parçalar da yine eşittir. Hatta buraya A dersem burası da A'dır. Orta taban tabanın yarısı olduğu için dördün yarısı iki santimdir. Burada da B E D üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazdığımda A altı artı ikiden sekizden küçük, altı eksi ikiden büyük olacaktır. X uzunluğu iki A olduğundan eşitsizliğin her bir tarafını iki ile çarparsam X sekiz ile on altı arasındadır. Yani X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri dokuz santimdir.